Madagaskar, dünyanın en izole, en doğal ve biyoçeşitlilik açısından en zengin adalarından biri. Afrika kıtasının güneydoğusunda, Hint Okyanusu'nda yer alan bu ada, yeryüzünün sadece %0,4'ünü kapsamasına rağmen dünyadaki biyolojik çeşitliliğin %5'ine ev sahipliği yapıyor. Bu özelliğiyle Madagaskar dünyanın en önemli bölgelerinden biri. Hint-Pasifik Tropikal Biyocoğrafik Bölgesi'nin bir parçası olan Madagaskar, 5000 kilometreden uzun kıyı şeridiyle mercan resiflerinden kıyı ormanlarına, mangrov bataklıklarından sulak alanlara kadar benzersiz ekosistemlere sahip. Adanın orta hattı boyunca uzanan ve alçak kıyı bölgeleriyle sınırlanmış dağlık plato, birbirinden farklı yaşam alanlarını bir araya getiriyor. Ormanları, savanaları, bozkırları, nehirleri, gölleri, kurak bölgeleri ve resifleriyle Madagaskar dünyanın en özgün doğal alanlarından biri. Hint Okyanusu'nun en zengin ekosistemlerinden bazıları da adanın kıyı bölgelerinde bulunuyor. Geniş mercan resifleri, mangrov ormanları, deniz çayırı yatakları, haliçler ve bataklıklar adanın yaşam dolu kıyılarını şekillendiriyor. Madagaskar 12 bini yalnızca burada bulunan 15 binden fazla bitki türüne sahip. Üstelik adadaki flora ve faunanın %80'inden fazlası yalnızca bu topraklarda görülüyor. Bu da Madagaskar'ı küresel ölçekte korunması gereken en önemli doğal alanlardan biri haline getiriyor. Ancak bu olağanüstü ekosistemler iklim değişikliği, ormansızlaşma ve habitat kaybı gibi tehditlerle karşı karşıya. Dünya Doğa Koruma Birliği tarafından yayınlanan tehlike altındaki türlerin kırmızı listesi, Madagaskar'da yaşayan birçok türün yok olma riski taşıdığını gösteriyor. Peki Madagaskar nasıl bu kadar izole hale geldi? Bu sorunun cevabı adanın 160 milyon yıl öncesine kadar uzanan jeolojik geçmişinde saklı. Gondwana süper kıtasının parçalanmasıyla Madagaskar o dönemde Afrika anakarasından uzaklaştı. 135 milyon yıl öncesine kadar sadece Hindistan ile bağlantılı kaldı. Ancak yaklaşık 88 milyon yıl önce Hindistan'dan da ayrılarak Hint Okyanusu'nun ortasında diğer kara parçalarından tamamen bağımsız bir ada haline geldi. Bu uzun izolasyon süreci Madagaskar'daki bitki ve hayvan türlerinin eşsiz bir biyoçeşitlilik geliştirmesine olanak sağladı. Günümüzde adada yaşayan türlerin %80'inden fazlası yalnızca burada bulunuyor. Bu nedenle dünyanın farklı bölgelerinde görülmeyen buradaki canlı türlerinin özellikle korunması gerekiyor. Şimdi Madagaskar serisiyle birlikte bu büyüleyici adanın derinliklerine dalmaya hazır olun. Lemurların arasında dolaşacak, baobab ağaçlarının gölgesinde dinlenecek ve adayı saran vahşi doğanın sırlarını keşfedeceğiz. Merhaba Bilim Genç Okurları. Şu anda Madagaskar'ın biyoçeşitliliğinin tam altındayız. Sizlere çok yakında Madagaskar'ın muhteşem biyoçeşitliliğiyle ilgili kısa videolar hazırlıyoruz. Pek yakında görüşeceğiz.